Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler 5 Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, artık son bloğumuzun surdan çelik kapılarımız da geldi. Çelik kapıları daha önce sizlerle paylaşmıştım. Artık F bloğun çelik kapıları da takılıp pimapen ve camları gelecek. Evet, tüm dünyada bildiğiniz gibi üretim maalesef bu pandemiden sonra birçok dalda hem fiyatların çok ciddi anlamda yükselmesi hem de malzeme bulma konusunda ciddi anlamda bizleri bu sene yordu. Fakat <clears throat> elimizden geldiği kadar yaptığımız işi sonuna kadar arkasında durarak titizlikle evlerinizi en ince noktasına kadar bize yakışır şekilde sizlere teslim etmek için hazırlıyoruz. Evet, içeride artık parke çalışmalarımız da başlandı. Montajlar hemen hemen bitmiş durumda. A blok baya baya artık ben buradayım diyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Yaklaşık bir ay içinde sanırım bütün boya ve peyzaj işine geçilmiş olur. Evet, sizler de böyle bir projede yer almak için 7/24 WhatsApp üzerinden bana yazıp sosyal medya kanallarımızdan da ulaşabilirsiniz. Gerçek anlamda bu keyfi yaşamak için hala geç kalmadınız. Şu an apartman dairesi fiyatına hala burada böyle bir projede 5 yıldızlı bir tatil köyü gibi bir projede yer alma şansınız mevcut. Bence bu fırsatları kaçırmayın. Sonra ah vah diyeceksiniz, emin olun. Sağlıkla kalın.